Herkese merhaba. Yayınlandığı ilk gün itibariyle reyting rekorları kıran, tekrar bölümleriyle de çok fazla izlenen Kurtlar Vadisi dizisi hakkında heyecanlandıran bir gelişme yaşandı. Kurtlar Vadisi Kaos olarak devam edecek efsane dizi Show T V'de yayınlanacak. Bir dönemin reyting rekorları kıran dizisi Kurtlar Vadisi hayranlarını sevindirecek haber geldi dediğim gibi. Show T V'de ekrana getirilecek olan Kurtlar Vadisi Kaos dizisinin iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında izleyiciyle buluşacağı müjdesi verildi. Kurtlar Vadisi Kaos dizisinin ilerleyen günlerde fragmanının yayınlanması bekleniyor. Kurtlar Vadisi dizisinin kaldığı yerden devam edeceği haberinin ardından hayranları büyük mutluluk yaşadı.